Arkadaşlar eğer ben şu anda bu düğmeye basarsam Recep ivedik olacak burada. Eğer bu düğmeye basmamı istiyorsanız herkes videomuzu beğensin ve kanalımıza abone olsun. Yoksa basmıyorum. Hadi bakalım, bekliyorum. Bu ses de ne böyle? Aman Allah'ım, savaş falan mı çıktı? Hemen silahımı almam lazım. Şöyle alalım bakalım. Hey kız polis, ne oluyor?
Aşkım alarm laboratuvardan çıkıyor.
Ne? Laboratuvardan mı çıkıyor? Laboratuvar demek ki hırsız girdi. Onun şimdi canını okuyacağım. Benim kim laboratuvarıma girer lan? Onu öldüreceğim şimdi. İşini bitireceğim lan senin. İşini bitireceğim. Gel bakalım buraya pis hırsız. Elini havaya kaldır çabuk. Ah, Arda?
Birader ne yapıyorsun?
Laboratuvarda tek sen mi varsın?
Ha birader ne oldu?
Oğlum alarm çaldı, duymadın mı?
Evet birader yanlışlıkla ben açtım alarmı ya. Kusura bakma, bir şey için çalışıyordum da.
Oğlum öyle bir korktum ki sanki böyle hırsız girdi zannettim ya, manyak mısın sen?
Kusura bakma birader ya.
Eh, tamam neyse kardeşim.
Artık şu silahı indirir misin?
Aa, evet doğru doğru söylüyorsun. E, ne yapıyorsun peki sen burada böyle?
Kardeşim görmüş olduğun gibi yeni değil üzerinde çalışıyorum bak.
Yeni deney mi? Peki birader bu ne makinesi böyle?
Kardeşim bu dönüştürme makinesi.
Dönüştürmeme neye dönüştüreceksin? Bak yine beni kardeşim bir şey dönüştürme, gözünü seveyim. Vallahi dönüşmem, tamam, bıktım çünkü artık senin şu deney şeylerinden ha.
Yok birader bak senin bir sürprizim var benim.
Neymiş o, göster bakayım.
Evet birader sürprizim tam da burada duruyor.
E hadi göstersene oğlum ya.
Tamam birader sakin ol, şimdi gösteriyorum sana o zaman hazırsan. üç, iki, bir, ta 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 ta. Görüyor musun?
Ne? Bu ne lan?
Görmüş olduğun gibi birader Recep ivedik.
Recep ivedik mi? E, peki ne yapacağız buna?
Birader bugün Recep ivedik yapacağız.
Ha, demek ki bu makine onun için kardeşim.
Evet birader doğru bildim, bu makine Recep ivedik için yaptım. Ama Recep İvedik'i oluşturabilmemiz için buradaki eşyalara gereksinimimiz var.
Buradaki eşyalara mı gerek var? Bunlar ne böyle?
Birader görmüş olduğun gibi burada Recep İvedik'in bir tane gömleği var. Burada pantolonu var ve iki tane kundura ayakkabısı, bir tane kırmızı arabası var ve bir tane de kol saati kardeşim. Eğer bunları bulup getirirsen bana ben de Recep ivedik yapacağım ve en iyi arkadaşımız Recep ivedik olacak.
Oğlum ben bunları nereden bulayım?
Ee, bence kardeşim zor olmamalı.
Tamam kardeşim, baksana bulup getireceğim. Eğer yapamazsam var ya kafanı senin duvarlara sürterim, tamam mı lan?
Tamam birader sana yalan atacak halim yok ya.
Tamamdır o zaman kardeşim, ben gidip eşyaları alıp geliyorum.
Hızlı ol birader, hadi bekliyorum seni burada.
Tamam kardeşim, bekle ve bekle, gidiyoruz, ne yapalım? Hadi bakalım şimdi Recep İvedik'in için gidip onun için eşyalarını alacağız. Bize şimdi arkadaşlar Recep İvedik'in gömleği ve pantolonu gerekiyor. Gömlek ve pantolonu Mahmut abinin dükkanından satın alabiliriz. Gidip bakalım bir. İnşallah Mahmut abinin dükkanında vardır. Selamünaleyküm Mahmut abi.
He, aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Neye bakmıştın?
Abi ben buraya kıyafet almaya geldim, bakabilir miyim?
Evet tabii kardeşim, burada istediğin bütün kıyafetler mevcut.
Tamamdır, teşekkür ederim. Şimdi bize Recep İvedik'in gömleğinden gerekiyor. Böyle turuncu olması gerekiyor. Bakalım, yok bunlar değil. Ayakkabılarına bakalım. Ayakkabılar da değil. Tişörtlere bakalım şöyle. Hmm, yok bu değil. Mavi tişört değil. Turuncu değil. Yok bu hiç olamaz zaten. Yeşil. Yok yeşil de değil zaten. Mavi de değil.
Bakalım şuralara, ha burada turuncu var. Yok, unicornlu değil. Bakalım şöyle, burada da yok. Ayakkabılar da yok. Aha, işte buldum. Gömlek tam da burada, turuncu gömlek. Alalım bakalım şunu şöyle. Hop, tamamdır. Evet, turuncu gömleği aldık. Ve şimdi sıra geldi pantolona. Pantolonu böyle kahverengimsi bir şey, bakalım şöyle. Yok, turuncu değil. Açık mavi değil. Lacivert değil. Yok, kırmızı hiç değil yani. Kırmızı alsak olmaz. Ondan sonra bakalım, bu da değil. Yeşil değil. Lacivert değil. Sarı değil. Mavi değil. Mor değil. E, e, nerede bu pantolon ya? Yeşil de değil. Siyah yok, hayır, siyah da olmaz. Mavi, e, yeşil, gri, mavi, turuncu, mavi, kahverengi nerede ya bu? Aha, aha, evet buldum, bu bu bu. Alalım bakalım şunu, hop. Evet, bunu da aldım. Pantolon ve gömlek tamam. E, şimdi sıra geldi kundura ayakkabıya. Bakalım şöyle, kundur olması lazım. Çünkü Recep ivedik kundura ayakkabı seviyor. Hadi bakalım şöyle. Yok, bunlar değil. E, çizme değil. Bot olmaz. Bakalım şöyle, yok, bu spor ayakkabılar da olmaz. Şuradaki spor ayakkabılar da olmaz. Mahmut abi, sende kundura ayakkabı ve saat var mı?
Yok kardeşim, maalesef biz saat satmıyoruz ve kundura ayakkabı satmıyoruz.
Of ya, ben bunları nereden bulacağım?
Köylülere sorabilirsin, köylülerde vardır.
Köylerde var mıdır? E, tamam sorarım. Peki bu gömlekte pantolon ne kadar acaba?
He, dur şöyle hesaplayayım bakalım, on beş altın.
on beş altın mı? Ne kadar da ucuz ya. <laughs> Hadi bakalım şöyle on beş altını verelim hemen sana şöyle köylü abi. Al bakalım abi, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ ol.
Evet, şimdi gömlekle pantolonu buldum ve geriye kaldı saat, araba ve ayakkabı.
Gel vatandaş gel, arabalar indirime girdi gel.
Ha? Birisi araba mı dedi? Ah, araba satıcısı. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba dostum, görmüş olduğun gibi arabaların hepsi indirime girdi, seç beğen al.
Arabalar indirime mi girdi? Ben de araba arıyordum ya. Bakalım şöyle, arabalar kaçmış? beş elmas, yirmi elmas, otuz beş elmas. Hey, bu Recep İvedik'in arabası değil mi?
Evet, Recep İvedik'in arabasını beş elmasa satıyorum.
beş elmas mı? Ee, tamamdır, ben bunu satın almak istiyorum.
Tamamdır dostum, sadece bana vermen gereken beş elmas.
Tamamdır, hemen şöyle beş elmasını veriyorum. Allah, vallahi arabayı da bulduk. Al bakalım abi.
Al dostum, arabanın anahtarı.
Arabanın anahtarı tamamdır, teşekkür ederim, kolay gelsin.
Hey, arabayı götürmeyecek misin?
Ee, birazdan götüreceğim, birkaç işim var da.
Tamamdır, geç kalma.
Oh be, çok güzel vallahi, Recep İvedik'in arabasını da satın aldı. Şimdi bize kundura ayakkabıyla saat gerekiyor. Merhaba köylüler, bir bakabilir misin?
Ana ne var la?
Şey, acaba sende kundura ayakkabıyla saat var mı?
Ulan ne diyorsun lan sen, manyak mısın? Git başımdan, hamburger yiyeceğim.
Hamburger mi yiyeceksin? İyi tamam, afiyet olsun, zıkkımı kökünü ye. Merhaba, bakabilir misin?
Ana ne var lan, ne söyleyeceksin?
Şey, acaba sende kundura ayakkabıyla saat var mı?
Ana beni ne arasın la kunduraya ayakkabılı saat, manyak mısın nesin?
Daha benim popomda don yok.
Demek ki bu bonda don yok, gelip buradan hamburger mi yiyeceksin?
Hele hamburger yiyeceğim, ne olmuş?
E, elin körünüyor o zaman. Merhaba, bakabilir misiniz?
He, ne oldu?
Şey, ben bu köyde kundura ayakkabıyla saat arıyorum. Acaba sizde var mı?
He var, ne olmuş?
Şey, acaba verebilir misiniz?
Ana sana niye vereyim la, ben manyak mısın?
O zaman satın alsam olur mu?
Ya olmaz.
Of ya, bakın ama çok ihtiyacım var. Lütfen bakın, bana bakın.
Git de başımdan yemek yiyeceğim.
Hmm, siz var ya, gününüzü göstereceğim ben size. Bekleyin siz bakalım. Hepinize, hepinize gününüzü göstereceğim. Demek ki güzellikle istedik, güzellikle vermiyorsun. O zaman ben de zorla alırım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burası köylünün evi. Ben de şimdi bu eve gizli gireceğim ve o sandıktan o ayakkabıyla saat alacağım. Gününüzü göstereceğim ben size. Siz demek ki bana güzellikle vermiyorsunuz. O zaman ben de zorla alırım lan. Hadi bakalım şöyle. Ah, kapı kilitli. Lanet olsun. Neyse, kapının kilidini şimdi kıracağım arkadaşlar. İyi izleyin. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Hop, tamamdır. Şöyle yapacağız. Ve sonra şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi kapının kilidini açıyorum. Hop şöyle. Hadi bakalım. Yapabiliriz bunu. Hop böyle. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım. Bunu da kaldırdı mı? Evet. Görmüş olduğunuz gibi kapının kilidi açıldı. Burada yatak var, sandık. Evet, burada bakalım. İşte bu. Saat burada. Kundur ayakkabılar burada. Alalım bakalım. Ben size demiştim değil mi zorlanırım diye. Pis köylüler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi neredeyse bütün her şeyi topladık. Ve şimdi bunları Arda'ya götüreceğim ve Arda Recep ivedik yapacak. Bundan sonra bizim yeni arkadaşımız Recep ivedik olacak. Öyle kapıyı açalım bakalım, aşağı doğru inelim. Arda birader, ben geldim.
Hoş geldin kardeşim, buldun mu?
Evet kardeşim, Recep İvedik'in bütün her şeyini getirdim sana, hem de hepsini.
Nasıl yani? Bulabildin mi lan cidden?
Evet kardeşim, bak görüyor musun, gömleği burada. Ondan sonra pantolonu, arabasının anahtarı, saati ve kundur ayakkabıları. Bak nasıl?
Oha, hepsini bulmuşsun.
Evet kardeşim. E peki bunları şimdi ne yapacağız?
Kardeşim şimdi bu makinenin kapağını açacaksın ve içine koyacaksın.
Ve ondan sonra ne olacak?
Ve sonra ben de bilgis-, bilgisayarda birader birkaç işim var. Onları hallettikten sonra bu düğmeye basacağız ve Recep ivedik olacak.
Oha be, inanılmaz valla.
Vallahi birader ben olsam ben de inanmazdım ama göreceksin Recep ivedik olacak.
İyi bakalım kardeşim, göreceğiz. Zaten eğer yapamazsan ben sana söylemiştim, seni pataklayacağım.
Tamam be, tamam tamam, Allah Allah, hadi hadi.
Hadi bakalım şöyle kapı açalım, tamamdır. Gömleği içeri koyalım. Kol saati, pantolonu koyalım. Sonra arabası anahtarı, saati, ayakkabıları şöyle atalım. Tamamdır birader. Sonra ne yapacağım?
Kardeşim kapıyı kapat.
Tamamdır, kapıyı da şöyle kapatalım.
Evet birader, şimdi sıra bende. Hadi bakalım şöyle bilgisayara geçelim. Şu işlemleri şöyle yapalım bakalım. Tamamdır, tamamdır. Hop, evet hazırım birader, düğmeye basabilirsin artık.
Düğme mi? E, bassam ne olacak? Kötü bir şey olmaz değil mi?
Yok birader korkma, hadi Recep ivedik olacak.
Allah, çok heyecanlıyım. Hadi bakalım o zaman basıyorum. üç, iki, bir. Birader, e, ne oldu?
Kardeşim kapıyı aç.
Açalım bakalım şöyle kapıyı. Aa, Recep ivedik.
Büyük büyük.
O birader gerçekten de işe yaradı.
Sana söylemiştim.
Büyük. Ne yapıyoruz da bakalım burada büyük.
Oha, gerçekten Recep ivedik burada. Vay canına.
Bıt, benim adım Recep ivedik lan bıt.
Recep ivedik, peki bundan sonra sen benim en iyi arkadaşım olur musun?
Birader ben senin en iyi arkadaşın değil miyim zaten?
Öylesin zaten kardeşim de Recep ivedik de bizim arkadaşımız olsun.
Ha, kıskandırma beni ya. Ben senin en iyi arkadaşım Recep ivedik değil, tamam mı?
Bıt, ne diyorsun lan sen? En iyi arkadaşı benim bıt.
E tamam tamam kavga etmeyin bak, ikiniz de ben en iyi arkadaşım, tamam mı? Üçümüz en iyi arkadaş olabiliriz bence.
Bıt, hadi bakalım o zaman gidip birilerini dövek.
Ne, bileni mi dövelim?
He dövek, paralarını alak bıt.
Yok yok öyle şey yapmak yok. O kötü bir şey, tamam mı? Onu serseri çocuklar yapar.
Bıt, ben de mahalle çocuğuyum.
Tamamdır, mahalle çocuğu olabilirsin ama bundan sonra değilsin, tamam mı? Öyle serserilikler yapmak yok.
Birader galiba bunda hata var. Kodlamayı yanlış yazmış olabilirim.
Ne? Ne alaka oğlum?
Kardeşim birazcık Recep İvedik'in içine kakaoluk kaçmış olabilir.
Ah be kardeşim ya, düzgün yapsana şu işini.
Sıkıntı yok birader, düzeltirim. Kapağını kapat da düzelteyim.
Recep ivedik bekle, senin işini birazcık güncelleyeceğiz ve tekrardan kapını açacağız, tamam mı?
Bıt, elli kuruş ver lan direkt bıt.
Ah vallahi kek olmuş, belli kuruş falan istiyor benden, manyak. Neyse bakalım canım alem, biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Arda ile birlikte Recep ivedik yaptık. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda da ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoya eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olacak. Amin. Hadi bakalım tıklayın ve gerçek olsun. Tıkla tıkla. Tıklayın arkadaşlar, bakın solda video var ve sağda video var. Tıklayın, tıklamanızı bekliyorum şu anda. Tıklayın hadi, neyi bekliyorsunuz? Ayıp ediyorsunuz bakın. Tıklamıyorsunuz, sizi görüyorum. Tıklayın hemen. Hadi bakalım, görüşkinize bakın ve bye bye.